This is the day you became a Hollywood
Hepsi tekrar merhaba arkadaşlar, ben Murat Muşer. Minecraft Skywars Skywars 35 veya 34 bölüm birlikteyiz ve bu yanında hoş kanki. Hoş geldin kanki.
<laughs> Hoş bulduk kanki.
Ay.
Kanka benim yanım boş, oraya gidelim. Allah.
Tamam kanki, gideriz. Gençler bugün size efsane bir konu bekliyor ancak biraz toparlanmam lazım. Bakalım belki videoyu çıkartırım filan filan boşa konuşuruz.
Aynen.
Ondan korkuyorum. Bu arada inşallah yılbaşınız güzel geçmiştir dün akşam. İstanbullar içinde üzüldüm gençler, yine patlama olmuş sanırsam. Gece kulübünde abi yılbaşını kutlayanlar yani patlamış yani. Yani o anlamda değil gençler, hani yani cidden bayağı üzüldüm. Ama biraz da kendi hataları gençler. Çünkü yılbaşını kutlamaları istemiyordum ben daha doğrusu. Hani çoğu kişi istiyor da ben o taraftar değildim. Ama bir şey olacağı zaten belliydi. Son zamanlarda çok fazla olay oluyordu. Neyse şimdi konumuza değil gençler. Konumuz bugün fare çekilişi. Biliyorum çoğunuzun gaming mouse yok yani. Hepimiz şehir değiliz. Benimki bile çok da hani iyi değil. Vallahi iyi bir farem yok yani öyle açıkçası. Evet, o adam gelirse yedik. Yani şimdi gençler yani var da iyi, çok da iyi değil farem yani. İyi, çok iyi değil şey yani. Markası da gençler söylerim. Biraz daha zaman geçsin de. Bir dakika. Anam ne var boymuş lan bu? Kestim gençler. Şimdi fare çekilişi size bir adet Everest CGM XL veya bir adet Everest SM700 vereceğim. Dediğim fareleri bilmiyorsunuz gençler. Şu anda tam şu anda ekrana ikisinin de resmini koyacağım ben. Şu anda gençler ve uzun bir süre ekranda duracak yani, bakarsınız öyle. Everest SM700 gençler soldaki, Everest CGM XL'de sağdaki, zaten üstlerine büyük ihtimal yazacağım. Şimdi onlardan ikisinden birisini dağıtacağım size ama nasıl olacak? Şimdi nasıl olacak gençler? Bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorum +1 yazacaksınız. Hani bunu niye kesmedi kanki?
Kanka ben onu fark etmedim bile. Nereden çıktı o?
Arkadaşlar söverdi lan ana avrat. Bu arada videoyu atıyorum kanki bu arada kesin yani. Turus bak, birbirimize yardım ediyoruz, tamam mı? Sadece yayındayız. Turus. Şimdi bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorum artık. Ben de oradan sizi seçiyorum. Sonra da kura şeklinde bir kişiye Everest SM700 veya Everest CMX'i dağıtacağım. Büyük bir ihtimal Everest SM700 gelecek çünkü CGMX'den daha kaliteli bir mouse. Bayağı bayağı güzel, valla ben bile hoşuma gitti yani. İşte istiyorsanız bu çekilişe katılmak istiyorum artı bir ve tabii kesinlikle hepinize tekrar eğer yazarsanız hani yoruma çekilişe katılmak istiyorum yazacaksınız. Ben bakacağım hemen kanala abone mi? Abone ise tamam, değilse ama şey almıyorum kesinlikle. O da aklınızda bulunsun. İlla kanala abone olmanızı, bu videoyu like atmanız lazım. Gençler like'lar size gözükmese bile bende gözüküyor yani.
Ay yoruldum. İşte öyle.
Abi,
Oha, full set oldum. Kanki sen beni bekle ben.
abi o ne?
Ne?
Ha, bir vurdu zannettim ya birine. Demeç mi aldım?
Demek aldım oğlum. Ay.
Şimdi adam nerede?
Şu alttaki de keselim de. Alttaki nerede? Abi gördü beni. Helal olsun. Ali sen yaklaşma. Tek tek ben bulacağım. İyi öl gayrı öl. Çok zorladın sanki de. Heh, Ali 1 vs 1 kaldı kanki. Hemen kapışalım. Dediğim gibi yaşar. Ali neyse sal sen. Teşekkür ederim, adamın gibisin. Videoda senin sayende çıktı. Lan öl öl. <laughs> Allah Allah. Adamın gibisin kanki. Gençler dediğim gibi bakın şey yapıyorsunuz bunu bu videonun altına çekilişe katılmak istiyorum artı bir ve kanala abone olup videoya like atmanız lazım. Neyse inşallah güzel bir mouse size çıkar yani. Hepinize şans diliyorum.
Aynen.
Tabii ki de ilk kere Emirhan'a bana ve Ali'ye çıkma ihtimali %0 yani onlar kesinlikle yok yani. O kazanan kişi de Skype'a çekip onunla özel olarak konuşacağız yani. Hatta onu video belki çekerim, belki kandırırsınız yani kendinize falan yollarsınız dersiniz. Öyle şeyler yapacağız. Neyse video da bayağı uzadı gençler sizin için neyse <laughs> hadi görüşürüz, bay bay.